Evet arkadaşlar, Citroen tiriger bakımı bilmeyenler için bilgi amaçlıdır. Devir daimini değiştirdik, kayışlarımızı değiştirdik, gergi bilyalarını, rulmanlarımızı hepsi yenilendi. Sadece yerlerini göstereceğim bilgi amaçlı olmak için. Birinci sente işaretimiz burası. İkincisi kranktaki görülen ufak yer. Alttan göstereceğim. Bunları normal. Bir tanesi şu şekilde. Alttan da göstermek isterim. İki işaretimiz pompada da var. İsteyen pompaya da dönmesini istemediği için en ufak bir cıvatayla kilitleyebilirsiniz böyle. Takarken sorun yaşamama açısından. Ve burada dikkat etmeniz gereken sadece gergideki işaretimiz. Biraz daha zoomlamaya çalışacağım. Noktayı görüyorsunuz. Buradaki sistemin ortaya gelmesi ve daha sağlıklı bir gergiyle uzun bir süre gidebilmesi için. Eski <clears throat> eski değiştiklerimiz gergi rulmanımız, ikinci gergi rulmanımız ayarlı, bahsettiğim az önceki gibi. Yani şu işaretin şu kısmın tam bu ortaya gelmesi. Yani şu şekilde gerdirdiğimiz takdirde ortaya gelmesidir. Bu da devir daimimiz. Bunları mecburen değiştirmek zorundayız. Daha sağlıklı ve daha güzel kullanım için, sorunsuz bir araç kullanımı için bunlar gereklidir. Teşekkür ediyorum. Yeni videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Güven Oto, Beykoz, İstanbul.